Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Bugün 18 Aralık akşam bakıyorum falınıza. Bir öğlen bir akşam, günde iki tane. Her gün yeni videolarla karşınızdayım. O yüzden tarih söylüyorum size. Bakalım neler çıkacak. Zil bildirimini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Diğer kanalımda Çay Falında yazarsanız YouTube'a zil bildirimini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Dileğinizi tutun, sizden ricam, açıyorum dostlarım. Bakın bu fincanınızı şöyle göstereyim. Bakın. Evinizin içerisine temiz bir gözyaşı giriyor. Bu gözyaşı sizin evinizin içerisinde bayağı böyle bir rahatlatacak bir gözyaşı. Hem rahatlatacak, hem mutlu edecek, hem de öyle bayağı bir sevindirecek bir gözyaşı. Beklediğiniz telefon olabilir, beklemediğiniz olabilir, ansızın gelebilir. Ama hane içine giriyor. Bu sizi bayağı bir rahatlatacak ve bayağı bir de mutlu edecek bir haber. Mutluluk bir haber yani, öyle söyleyeyim. Sizin gözyaşınızı bayağı böyle bir arttıracak ve sizi rahatlatacak bir haber arkadaşlar. Ailenizin 3 kişi tırmanışa geçiyorsunuz. Üçünüz böyle ellerinizi birleştireceksiniz ailecek. Tırmanışa geçeceksiniz. Bu da parayla ilgili bir tırmanış. Herkes böyle güçlerini birleştirecek. Bir tırmanışa geçeceksiniz. Bu tırmanış hayatınızı bayağı bir etkileyecek maddi anlamda. Bakın arkadaşlar, burada iri yapılı, uzun boylu, kapalı, tesettürlü bir bayan var. Elini ağzıyla kapatmış, böyle sessiz bir şekilde ağlıyor. Buna siz şahit olacaksınız. Gizli bir köşeye çekilip sessiz ağlayan bir bayana şahit olacaksınız. Evde, bu işte yakınınızda, ailede, sosyal çevrede olabilir. Siz yakalayacaksınız ve ona siz değer veriyorsunuz. Vereceksiniz ve onu o zor durumdan kurtaracaksınız. Bir zor durum içine düşmüş, kurtulamıyor. Ama siz onu kurtaracaksınız ve kafanızı da hiç merak etmeyin, rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Burada tenekeler var, böyle büyük büyük, böyle kocaman varil gibi, onun tenekesini düşün. Dolu dolu böyle arkadaşlar. Yem var, başka bir şeyim var. Dağıtacaksınız böyle teneke teneke. <coughs> Dolu dolu bir şeyler dağıtacaksınız siz. Hatta hayvanlara mı, ihtiyacı olan birilerine mi bir şeyler dağıtıyorsunuz ve bu dağıtmak sizi bayağı böyle bir mutlu edecek arkadaşlarım benim.
Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Siz bu soru işaretlerinin cevabını çok net bir şekilde alacaksınız. Yani bir türlü alamamışsınız, edememişsiniz ama bu sefer çok net, çok müthiş, çok güzel bir şekilde alacaksınız. Ve kafanızı da bayağı bir rahatlatacaksınız hem de arkadaşlarım benim. Şu an zorlu ve sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Bunu siz atlatacaksınız. Bu sıkıntılı, zorlu süreç sizi çok yoruyor, bunaltıyor ve daraltıyor. Ama siz bunu atlatacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun arkadaşlarım benim. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Damla damla sizin böyle biriktirdiğiniz paralar var. <coughs> Onları siz böyle yavaş yavaş adım adım büyüteceksiniz arkadaşlar. Böyle damla damla ufaktan ufaktan büyütüp hedefinizi tutturabilirsiniz arkadaşlarım benim. Ne demişler? Damlaya damlaya göl olur, damlacıktan da sel olur. O yüzden siz planınızı yapın, gerisini Allah'a bırakın. Yeter ki işinizi gücünüz rast gitsin. Burada <coughs> büyük bir kurdele var ama müthiş bir kurdele yani, çok güzel. Size huzur verecek, mutluluk verecek, sizi rahatlatacak müthiş bir kurdele var. Bu kurdele arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Nişan söz kurdelesi. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel nişan söz kurdelesi var. Çok da güzel çıkmış ama. Üç adam var. Öyle bir dedikodu yapıyorlar, öyle bir dedikodu yapıyorlar ki bunlar sizin kulağınıza gelecek. Üçünü de tanıyorsunuz. Bunların üçü de arkadaşlar sizin kulağınıza böyle tek tek gelecek. Onu söyleyeyim. Bayağı böyle bir de şaşıracaksınız arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Çok uzun bir yolculuk yapacaksınız böyle bayağı fazla bir uzun. <coughs> Bu yolculuklardan çünkü bir şeyler kapacaksınız, bir şeyler öğreneceksiniz. Kafanızda çok sorular var. Bu yolculuk <coughs> bu soruların cevabını size verecek bir yolculuk olacak.
Şu an bir çıkmazın içindesiniz. İş ve özel hayatınızla ilgili var mı? Bu durumu siz çözeceksiniz arkadaşlar. Yani bayağıdır çözememişsiniz, edememişsiniz. Bu durumu çözeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Şu an çalıştığınız işinizde <coughs> sizi çok kıskananlar var. Sizi böyle çekemiyorlar, kıskanıyorlar. Hem de bayağı bir var arkadaşlar. Siz yeter ki gözünüzü dört açın arkadaşlarım benim. Hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz siz. Siz hayallerinizi de hedeflerinizi de kafaya koymuşsunuz. Gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bunlar size çok çok da iyi gelecek. Sizi hem mutlu edecek hem de sevindirecek bir şekilde gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım benim. Çok fazla koşturuyorsunuz. Bu sayede biraz kendinizi ufak bir hastalanma olabilir. O yüzden bu konuda dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Yani koştururken sağlığınıza da bakın, vücudunuza da bakın arkadaşlar. Vücudunuz kapıp koyuverirseniz sağlığınızı tetikleyecek hareketler olur. O yüzden kendinizi sakın ha sakın salmayın derim arkadaşlarım benim. Burada adamın elinde bir anahtar var. Burada iri yapılı bir adam size anahtar getirecek. Yani bu anahtar sizi çok rahat ettirecek ve çok da mutlu ettirecek bir anahtar getiriyor. Yani bayağı böyle bir rahata ereceğiniz bir anahtar sanki. Her an gelebilir bir iri yarı yapılı <coughs> orta yaşlı bir adamdan gelebilir bu anahtar arkadaşlar. Arkadaşlar öyle büyük bir leylek var ki haber uçuruyor size. Böyle kanatlarını açmış, böyle kanatlarını kaldırmış büyük bir leylek arkadaşlar. Bu <coughs> leylek geliyor. Size çok büyük bir haber uçuruyor. <coughs> Bu habere çok şaşıracağınız bir haber ama. Hem şaşırıp hem şok olacağınız bir haber. Hane içine 3 vakitte geliyor. 3 hafta içerisinde gelebilir.
Çivi çiviyi söker derler ya. Siz de bir işe koştururken başka bir iş daha oluyor. Yani bir taşla 2-3 kuş vurabilirsiniz. Çivi çiviyi söker. Ertelediğiniz, böyle halletmeniz gereken işleri artık böyle bir yavaş yavaş yoluna koyacaksınız. Bir türlü halledememişsiniz, edememişsiniz ama dediğim gibi yavaş yavaş yoluna koyup böyle bir kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. <coughs> Çok böyle bir koşturuyorsunuz ama siz. Yani oraya koştur, buraya koştur, bayağı bir koşturuyorsunuz. Tutturacağınız hedefler var, erteleyeceğiniz, tutturamayacağınız hedefler var. Ama hepsinde de <clears throat> olanda da, bekleyen de, olmayanda da var bir hayır. Siz acele etmeyin, hepsini tek tek yavaş yavaş nasipse böyle bir oldurup inşallah kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Kendinize güzel bir böyle bir <coughs> alan yapacaksınız arkadaşlar. Evde ya da işte sosyal çevrede. <coughs> Bu alan size çok iyi gelecek. Böyle yaşam alanınızı daraltmışsınız, şimdi çoğaltacaksınız. Yani size bayağı bir gelecek, bayağı böyle bir de motive edecek arkadaşlarım benim. Yani insanın oturduğu ev, ortam, iş ortamı, sosyal çevre, bunlar çok önemli. Bunlar dağınık, sıkıntılı oldu mu o kişinin de psikolojisi bozuluyor bu sefer. O yüzden bu konulara dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim. Burada bir çok eski bir ev var. Bu evi siz yeniden <coughs> inşa edebilirsiniz, yeniden yaptırabilirsiniz. Müteahhite mi girecek, bir şeyler olacak bu eski evde ama. Yani bayağıdır kafanızda bir şeyler var o evle alakalı. Bu sefer o bir şeyleri yapacaksınız ve inşallah da tutturacaksınız inşallah arkadaşlarım benim. Sayılı gün çabuk geçer. Saydığınız bir gün var sizin. Bugün gelecek, <coughs> sizi bulacak sayılı gün çabuk geçiyor arkadaşlar. Oo neler, ay ne aylar, ne yıllar geçiyor arkadaşlar. Sayılı gün mü geçmeyecek?
Şu an bir sıkışıklık var sizin elinizde. Siz bu sıkışıklığı ortadan kaldıracaksınız arkadaşlar. Elinizde bu sıkışıklık çıkmış. <coughs> Ama merak etmeyin, siz ortadan kaldıracaksınız arkadaşlarım benim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Evet. Gölgeler var dileğinizin içinde. Bu gölgeleri siz çıkartacaksınız. Az kalmış dileğinizin olması için o gölgeler çıkıp gidiyor arkadaşlarım. Az kalmış. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar ertelediğiniz bir şey var sizin, almak istemişsiniz ama hep böyle ertelemişsiniz. Siz onu bu sefer alacaksınız. Erteleye erteleye böyle bir hal olmuşsunuz. Ama bu sefer o almak istediğiniz şeyi alacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. Bu sefer <coughs> hani ertelemek istemiyorum. Erteledikçe daha farklı şeyler oluyor diyorsunuz. Birikiyor, alamıyorum, daha çok üzülüyorum. Bir borca girip Allah sağlık sıhhat verdikten sonra ödenir diyeceksiniz. Ve inşallah da alacaksınız arkadaşlarım benim. Çok kalabalık bir ortama katılacaksınız siz işle ilgili böyle. Toplantı mı başka bir şey ama işin içinde oluyor bu. Sizi böyle rahat ettirecek, mutlu ettirecek bir işin içerisine girip bir kalabalığa gireceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz arkadaşlarım benim. Düşündüğünüz plan gerçekleşiyor. Siz bir plan var kafanızda, bir plan, bir proje var. İşte şunu yapacağım, şöyle böyle yapacağım diyorsunuz. Bu planlarınızı inşallah böyle tıkır tıkır siz gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Böyle kafaya koymuşsunuz. Yapacağım diyorsunuz. Evet, kafaya koymuşsunuz. İnşallah da yapacaksınız arkadaşlarım benim. Burada demir bir kapı var ama böyle büyük bir demir bir kapı. O kapıyı siz açıyorsunuz. Zorlandığınız bir kapı. İşte bir türlü açamamışsınız, edememişsiniz. Ama bu sefer bu kapıyı açacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. <coughs> Büyük bir kalp zenginliğiniz var. Bu kalp zenginliği ama çok müthiş çıkmış arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek büyük bir kalp zenginliğiniz var. Yani kalbiniz çok temiz ve mükafatını siz alacaksınız. Çünkü çok iyi niyetlisiniz. Böyle merhametli, alçak gönüllüsünüz arkadaşlar. Bunların karşılığını fazla fazla alacaksınız inşallah dostlarım benim. Her şey çok daralmışsınız. Böyle iş ve özel hayatınızda bir daralma var sizde. İnşallah bu daralmanız gidecek arkadaşlar. Çok daralmış, çok bunalmışsınız dediğim gibi. Bu daralmanızı siz tek tek hiç merak etmeyin. Göndereceksiniz. Hayatınızdan çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. Özür diliyor sizden. Sizi üzen kişi aynı cins olur, karşı cins olur. Sizden özür dileyecek. Bu kişi gerçekten <coughs> çok üzgün ve yıpranmış. Sizden özür de diliyor, af da diliyor arkadaşlar. Bunu bilin. <coughs> Bu sizin zaten kulağınıza her an böyle fısıldanabilir, gelebilir yani öyle diyeyim. <coughs> Çok düşünüyorsunuz bu aralar. Düşüne düşe çok heba etmişsiniz ama kendinizi. Biri gitmiş, siz böyle kalmışsınız. Yani o gitti ben kaldım hani diyorsunuz. Böyle biraz yalnızlık hissi oluşmuş sizde. Ama o giden kişi belirli bir sebepten dolayı gitmiş. Karşınıza çok güzel bir şekilde, farklı, özel bir şekilde çıkacak. Yani giden geri geliyor ve çok da güzel bir şekilde geliyor yani öyle söyleyeyim size. Size top atacak, zarf atacak. Bakalım hani düşecek misiniz diye. Yani şu an hayatınızdaki kişi sizi ufak bir konuda deneyebilir. Bu konuda dikkat edin. Yani her an sizi deneyebilir yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar bir hastane kontrol işiniz var. İhmal etmeyin. Sakın ha sakın. Bir rutin kontrolünüz var ama biraz böyle bir koşturmacadan sağlığınızı biraz geri plana atmışsınız. Aman aman sakın ha sakın geri plana atmayın arkadaşlar. En büyük zenginlik gerçekten sağlık. Sağlık oldu mu bir şekilde bir yol buluyorsun dostlarım benim. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.